Survivor 2021 yarışmacıları nereli? Yaşları, boyları, kiloları ve mesleklerini bu videomuzda derledik. Önceki sezondaki gibi bu sezonda Survivor 2021 ile ilgili videolar paylaşacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız hızlıca haberdar olabilirsiniz dostlarım. Uzatmadan videoya geçelim. Ünlüler takımıyla başlayalım. Barış Özbek Almanya'da doğdu. Yaşı 34, boyu 1.80, kilosu 80, futbolcu. Batuhan Karacakaya İstanbullu, yaşı 23, boyu 1.82, kilosu 75, oyuncu. Cemal Hünal İstanbullu, yaşı 44, boyu 1.78, kilosu 74, oyuncu. Çağrı Atakan Ankaralı, yaşı 40, boyu 1.82, kilosu 84, oyuncu. Hayrettin İstanbullu, yaşı 37, boyu 1.78, kilosu 74, oyunculukla uğraşıyor. İsmail Balaban Antalyalı, yaşı 33, boyu 1.80, kilosu 82, milli güreşçi. Melis Sezer İzmirli, yaşı 27, boyu 1.67, kilosu 56, tenisçi. Meryem Kasap Trabzonlu, yaşı 27, boyu 1.65, kilosu 53, atletizmci. Öykü Çelik İstanbullu, yaşı 33, boyu 1.60, kilosu 50, oyuncu. Gönüllüler takımına geçelim. Aleyna Kalaycıoğlu Yalovalı, yaşı 27, boyu 1.66, kilosu 57, voleybolcu. Emin Günenç Tekirdağlı, yaşı 25, boyu 1.80, kilosu 76, oyuncu. Hanzade Ofluoğlu İzmirli, yaşı 30, boyu 1.67, kilosu 56, sunucu. İlayda Şeker Nevşehirli, yaşı 25, boyu 1.64, kilosu 53, öğrenci. Reşat Hacı Ahmetoğlu Trabzonlu, yaşı 31, boyu 1.80, kilosu 78, sosyal medya fenomeni. Sancak Ayılım Rizeli, yaşı 24, boyu 1.64, kilosu 53, futbolcu.
Steven Salam, Portekizli, yaşı 28, boyu 1.76, kilosu 72, beden öğretmeni. Yiğit Poyraz, Bodrumlu, yaşı 25, boyu 1.84, kilosu 79, uluslararası tekstilci. Yunus Emre Karabacak, Erzurumlu, yaşı 32, boyu 1.78, kilosu 82, güreşçi.